Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mir Yusuf ile birlikte Beypazarı'na gidiyoruz. Evet, şu an Beypazarı'ndayız. Meşhur Beypazarı sodası mı? Ne diyoruz? Maden suyu. Ve çok güzel bir çarşısı var. Ve birbirine uyumlu çok güzel evler var. Aşırı güzel, canlı bir yer, değil mi?
Buranın havucu meşhur herhalde.
Ben söyledim sana, havucu bence çok meşhur. Teşekkür ederiz. Mir Yusuf. Üç buçuk kilo sana havuç aldım. <laughs> Bol bol havuç yiyeceksin Mir Yusuf. Buranın kurusu meşhur. Kuru alacağız.
Kuru. Evet, şu an kuruya geldik.
Evet. En meşhur burası diyorlar Mir Yusuf. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Tadalım.
Tadalım. Hmm. Beğendin mi? Daha deminki denediğim mi, şimdiki mi?
Biraz daha iri olanı niye öyle?
yüz yetmiş T L kilosu. Bu kaç para birader?
Şu ayaktaki aslan.
Tam sizlik ha?
Y S L olduğumuz için.
Galatasaraylı mısın? <laughs>
Fena yakıyoruz adamı.
Evet. Bunlar da Beypazarı hediyelikleri.
Hayatım, bu mu bu mu?
Sence?
Bence bu daha kibar.
Bence de güzel, evet.
Havuç figürü de var.
Evet evet.
Tamam. Bir de şöyle bir şey alalım mı?
Ay çok tatlı.
Mavisini alalım.
Tamam. Kamerayı iyice göstersene.
Oğlum.
Görünmüyor.
Mavisi. Buyurun.
Biraz da organik alışveriş yapalım diyorum.
Evet. Şu an evde var mı kurbanlar?
Bunlardan mı alacaksın?
Evet evet.
Buyurun, yardımcı olalım. Biz mi geçelim?
Kim?
Evet. Çok. Biz geldiğimiz bir trafik oluştu.
Yok sen.
Tazelerden verelim sana.
Teşekkür ediyorum. Yalnız oğluma da bir parça alacağım.
Tabii ki alın. Kendi imalatımızdır. Tabii ki buyurun. Şeker, glikoz içermez efendim.
Birisi bugün her şeyi deniyoruz.
Kedi mesleğimizdir.
<laughs> Sıcak mı kuru? Biz soğuk aldık. Bilseydik buradan aldık. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Hmm, ellerinize sağlık.
Hı hı.
Hmm. Efsane görünüyor. Umarım tadı da öyledir.
Geliyoruz biz o zaman. Karım tam kameracı oldu ya. Tamam, orası çok oldu.
Havuçlu lokum aldık. Kuru aldık. Galette tarzı ve efsane güzel. En meşhur dedikleri yerden gittik aldık. Bayağı yukarıya yürüdük.
Ama değdi. Vallahi değdi.
Sucuklu cevizli sucuk aldık. Yani bir yandan köme. Şimdi ev yapımı baklava alışverişi yapıyoruz. Ama baklavaları da bence çok güzel.
Baklavanı tattın mı?
Tatmadım ama aldık. Onu evde tatacağız ama görüntüsü efsane. Hı, teşekkür ederiz. Abla oradan bize tadabilirsiniz diyor isterseniz. Galettelerden bize çok girerken de ikram etmişti hatırlarsanız. Dönüşte de ikram sağladı. Ve taze sıcacık. Burada genelde sıcak üretiyor ama biz eve götüreceğiz. İşte İstanbul'a döndüğümüz zaman hediye etmek için böyle bayağı onarşer paketler aldık. Bizimkiler tabii ki soğuyacak ama bayağı aylarca falan sürüyor tazeliği. Beypazarı günümüz burada sona eriyor. Şimdi birazdan yemek yemeye gideceğiz. Değil mi Mir Yusuf? Karnımız acıktı. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese öpüyorum. Bay bay.
Nasuh Paşa Hanı, Suluhan Kervansarayı, Suluhan Nasuh Paşa Hanı olarak da bilinir.
Merhabalar.
Çok güzel değil mi? Beypazarı'nı gezdikten sonra çay, kahve, dinlenme yeri olarak ve tarihi yer keşfetmek isterseniz tercih edebilirsiniz.